Evet arkadaşlar, selamun aleyküm, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bu hafta pazar günü yine aracımızın balatalarını değiştireceğiz arkadaşlar. Balataların orijinalini aldım arkadaşlar. Orijinal balatalarını aldım. Ön balatada, arka balatada artık bitti. Bunların değişimini sizlere göstereceğim hafta sonunda. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben bunları tercih ettim. Bir de bunların buralarına sensör bağlanıyor arkadaşlar. Balatanın bittiğini gösteren ikaz lambası var. O bağlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde Lada'nın orijinal balataları. Balatalar iyice bitmiş arkadaşlar. İyice yaslanmış. Hem onların temizliğini yapacağız hem de nasıl takıldığını göstereceğiz size. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle yan yana geliyor arkadaşlar. Şuraya zaten silindir basıyor. Şu şekilde. Balataları ortalama her teker için 50 lira falan alıyorlar arkadaşlar. 4 teker 200 lira yapıyor. Bu şekilde bağlanıyor arkadaşlar. Şuraya zaten silindir geliyor. Şuraya yay geliyor. Şurada bir tane daha U bir demir var. O geçiyor. Şu üstten yay var. Şu ortada tutan iki tane çengel yay var. Bir de altta yay var. Ondan sonra kampanayı geçiriyoruz. Bunların montajını size göstereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Lada'nın orijinal arka balatası. Bu da Lada'nın orijinal ön balatası. Bunlar nasıl sökülüyor, basit şekilde nasıl takılıyor? Hafta sonunda çekip video olarak yükleyeceğim arkadaşlar. Hepinize hayırlı seyirler diliyorum. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.